Sınava kaç gün kaldı demiştiniz? 21 mi? 23 mü? 23 gün. Şimdi 23 gün var sınava. Bu 23 günde neler? Şunu söyleyebilirim. Tabii ki sıfırdan tam puan aldıracak kadar bir süre değil. Ama 20'de ancak hallolur ama bir soru geliyor. Yani son 23 günde ona bakmaya gerek yok. Belli başlı kolay konular bir şey değil, kolay kolay unutabileceğim bir şey değil. Ve Türkçe'de size yani yaklaşık 9-10 net getiriyor. Çünkü hocalarınız aslında sizin onlardan bir şey istemenizi, bir şey istemeye yönelik çabalarınızı kıymetli buluyorlar. Sınav görüşmeleri vermeye çalıştım. Orada gelen öğrencilerin en çok söylediği şeylerden biri şu. Hocam sorular çok uzun. En yüksek alan 3 kişiyi işe alacağım. Şimdi çok kolay bir sınav yaptım ve hepiniz 100 aldınız. Buradaki her çevirirseniz sorulardaki odaklanma problemini kolay aşarsınız. Sorunu sormak zorunda değil. Ben size söyleyeceğim. Ben burada işte işin eğitimiyle alakalı gördüklerimi anlatacağım. Öğrenciyken yaşadığım tecrübelerden yararlanarak bir şeyler anlatacağım. Sınavda da Türkçeden başlamanız gerektiğini düşünüyorum dedim. Onu da açıklamasını yapayım. Türkçe bildiğiniz gibi çok odak gerektiren ders. Yoruluyorsunuz, moraliniz bozuluyor. Bu moral bozukluğu sizin muhtemelen Türkçedeki paragrafı okurken zihninizin başka yerlere sınav daha demin konuştuk. Sabah saat 10'da. Heyecanlanmak adrenalin hormonuyla alakalı bir şey. Adrenalin faaliyetinizi getirir. Çünkü insana bir sorumluluk yüklüyor. Ama aynı durumdan muzdarip başka insanların olduğunu da bilmek sizi biraz daha bir de kimlik belgesi kesin lazım. Bunlar olmadan
Haliliye Belediyesi'nin bize sağladığı bu seminerin amacı sınava 15 gün kala sınav stresinden nasıl kurtarabiliriz? Sınavda ne gibi etkilerden yararlanabiliriz? Bize bu hani bu seminerde bu Fatih Bora hocamız bize bu desteği anlatacak, bize destek verecek bu konuda. Bu yüzden Haliliye Belediyesi'ne bize bu sağladığı seminer için Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ederiz.
Ben Haliliye Gençlik Merkezi'nde okuyorum. YKS öğrencisiyim. Bu seminerin amacı bizlere son bir ay kala neler yapmamız gerektiğini, stres atmamız için çok güzel bir etkinlik oldu. Bu etkinlikten dolayı Haliliye Belediyesi'ne ve Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ederiz. Bizlere bu etkinlik çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü biz son bir ayda gençler olarak hep ders çalışıyoruz ama son bir ay kadar neler yapacağımızı, stresi nasıl atacağımızı çok iyi bilmiyoruz. Ve bu etkinlik bizlere yardımcı olacağını çok iyi olacak diye düşünüyorum.
Haliliye Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu seminerinde gelmiş bulunmaktayız. Bu seminer bize çok iyi yarar sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü son bir ay kala Sınav stresimiz çok fazlasıyla oluyor. Bu nasıl başa çıkacağımızı da öğretecekler bize. Ve son bir ay kala çok şeylerin değişeceklerine inanıyoruz. Ve bunun için Haliliye Belediye Başkanımız olan Mehmet Can Polat'a teşekkürlerimizi iletiyoruz.
YKS öğrencisiyim. Sınava çok az bir zaman kaldı ve hepimiz çok stresliyiz. Bu sebeple Haliliye Belediyesi'nin bize düzenlemiş olduğu seminerdeyiz şu anda. Bize son bir ayımızı nasıl bir şekilde geçireceğimizi, stresimizi nasıl kontrol edeceğimizi, nasıl güzel değerlendirebileceğimizi öğretecekler. Bu seminerden dolayı Haliliye Belediye Başkanımız olan Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyorum.
Haliliye Belediyesi'nin Gelişim Merkezi'nin öğrencisiyim. Sınava biraz bir ay kala yapılmamız gereken bütün şeyleri bize öğretecekler ve bu seminerde bize sonradan bu seminerde stresten nasıl uzak durmamız, nasıl daha fazla odaklanmamız gerekeceğini bize öğretecekler. Bunun için Mehmet Can Polat'a, Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a teşekkür ederim.